Beyefendi buyurun hesabınız.
Teşekkür ederim kardeşim. Ne kadarmış? Şey diyeceğim, şu %10 ne oluyor, ne demek?
Beyefendi servis ücreti.
Servis ücreti mi? Ne alaka kardeşim ya?
Hizmet bedeli işte.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben zaten yediğimi içtiğimi ödüyorum, tamam mı? Ve sen yediğimi içtiğimi bana hizmet etmekle mükellefsin. Servis ücreti demek ne demek yani? Servis yapıyorum diye alınan bir ücret mi?
Ya beyefendi şöyle anlatayım, yanlış anlamayın. Asgari ücret alıyoruz. Garsonuz.
Evet.
Normalde piyasada bir maaş yok.
Evet.
İşte patron bizi işe alırken şey dedi. Bundan sonra dedi bütün hesapları %10 keseceğim dedi. Servis ücreti.
Evet.
%5'ini dedi kasaya atarız dedi. %5'ini dedi tipe atarız dedi. Siz yolumuzu bulursunuz, biz yolumuzu buluruz dedi. O yüzden maaşınızı düşük veriyorum
Ya bir şey söyleyeceğim. Senin patronun tatlı su kurnazı mı?
Ya beyefendi vallahi anlayamadım, çözemedim ben de.
Bak şimdi tatlı su kurnazı demek ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Sadece derede, gölde, yani tatlı su olan yerlerde yüzebilir. Okyanusta yüzemez. Bak güzel kardeşim, ben okyanusta yüzüyorum. Benim suyum tuzlu, senin patronuna söyle, onun gözünü yakarım. Ne alaka lan, beni öpecek seni mutlu etmek için mi? Senin maaşın 30 bin yapsın, 40 bin yapsın. Ne alaka, ben zaten yediğimi içtiğimi ödüyorum. Böyle bir şey var mı ya?
Konuştuk da beyefendi büyük ihtimalle kendi çevrene Burada, hemen çağırayım sizi.
Nerede, burada mı o? Rica etsem bana gönderir misin onu? Saçmalığa bak ya.